Sevgili dostlar merhaba. Ee, Suriye'de harita saat başı değişiyor. Hatta dakikalar bile önemli olabiliyor. Suriye'nin en önemli şehirlerinden bir tanesi Halep birkaç saat içerisinde ele geçirilmişti. Biliyorsunuz Halep Suriye'nin İstanbul'u gibidir. Başkent Şam'dır ama ticaretin merkezi Halep'tir. Ve burayı muhalifler H T Ş önderliğindeki isyancı güçler birkaç saat içerisinde ele geçirdiler. Daha sonra Suriye'nin dördüncü büyük şehri olan Hama'ya yönelen muhalifler akın akın şehri kuşattı ve şehrin çeşitli bölgelerinden Hama'nın şehir merkezine sızdı. Ve Hama'nın ele geçirilmesi de birkaç saat içerisinde değilse bile birkaç gün içerisinde oldu. İnanılmaz bir hızda Suriye'nin haritası değişiyor, dengeler tamamen alt üst oluyor. Diyebiliriz ki Beşar Esad rejimi devriliyor. Dile kolay, elli dört yıllık bir iktidar yıkılıyor. Biliyorsunuz bin dokuz yüz yetmiş yılında Suriye'de bir askeri darbeyle iş başına gelen Hafız Esad ülkeyi demir yumrukla yönetmişti. Ve kendisi ölünce doğal olarak her diktatörlükte olduğu gibi oğlu Beşar Esad yerine geçti. Aslında Hafız Esad kendi yerine daha büyük olan oğlanı düşünüyordu. Kendisi gibi acımasız ve kendisi gibi bir yönetim anlayışına sahip birini geçirmek istiyordu. Beşar Esad o günlerde tıp tahsili yapıyordu. Esad Şam'da tıp eğitimi aldı. Sonra da Londra'da bir süre tıp eğitimini devam ettirdi. Kendisi göz doktoru. Beşar Esad babası gibi değil, ülkeyi değiştirmek istedi. Bu konuda samimi çabaları olduğu kanaatindeyim. Kendim de bizzat buna şahit olmuştum. Ancak çevresindeki kişiler Beşar Esad'ın bu çabalarına müsaade etmediler. Bir yandan reform isteyen yöneticiler, diğer yandan reformun altını oyan yöneticiler. Belki de Suriye'yi bugünlere getiren bu oldu. Ve şimdi ülkenin ikinci büyük şehrinden sonra dördüncü büyük şehri de muhaliflerin eline geçti. Muhalifler Beşar Esad resimlerini, fotoğraflarını parçalıyorlar. Suriye'ye daha önce gittiyseniz her köşe başında diktatörün fotoğrafını, heykelini görürsünüz. Bu sizin gözünüzün içine adeta sokulur. Öyle böyle değil. Herhangi bir sokağa girdiğinizde evlerin dışlarında böyle çerçeveli fotoğraflar asılıdır. İşte şimdi o fotoğraflar sokaklara atılıyor, heykeller yıkılıyor, büstler koparılıyor ve insanlar bunların üzerinde tepiniyor. Hama şehri düştü demiştik. Bunu Suriye rejimi de doğruladı.
Yalnız enteresan bir durum söz konusu. Halep düştüğü zaman biz şöyle düşünmüştük, büyük ihtimalle demiştik, Halep'i koruyamayacağını anlayan rejim güçleri taktik bir çekilme gerçekleştirdiler. Yani Halep'in çevresinde güçlerini büyük bir zayiata uğratmamak için silahlarıyla, mühimmatlarıyla birlikte güneye çekildiler. Şam'ın güvenliğini öne aldılar diye düşünmüştük. Mantıklı olan buydu. Beşar Esad ordusunun bu kadar güçsüz olduğunu açık kaynaklardan bilebilmeniz pek mümkün değil. Ancak Hama'nın düşmesinde biz şunu gördük. Hama düşerken Suriye askerleri, Esad'ın askerleri kaçıyorlardı. Kaçma panik içerisinde gerçekleşiyordu ve ellerindeki silahları geride bırakarak kaçıyorlardı. Yani bu geri çekilme taktik bir geri çekilme değil. Bildiğiniz panik halinde ölmemek için, hatta hatta işkence görmemek için kaçışan askerler gördük ve tanklarını geride bıraktıklarını gördük. Hatta uçaklarını ve hava savunma sistemlerini geride bıraktıklarını gördük. Şam rejimi sadece şehir, kasaba, köy kaybetmiyor. Sadece asker kaybetmiyor. Aynı zamanda silah ve mühimmat kaybediyor. Ama bundan daha önemlisi şunu görmüş olduk. Suriye askerleri rejime olan inançlarını kaybetmiş durumdalar. Yenecekleri bir savaşın içinde olmadıklarını düşünüyorlar ve yakalanmamak için kaçıyorlar. Ve Suriye'de öylesine çok nefret tohumları atıldı ve öylesine çok nefret, kin birikti ki daha önce kendileri ne yaptıysa bunların aynısının kendi başlarına gelebileceğini düşündükleri için bu insanlar kaçıyorlar. Kafa kesme, kol kesme, işkence, aklınıza gelebilecek her türlü kötü muamele Suriye'de yaşandı. Rejim güçlü bir demokrasi sunamadığı için, bir konfor ortamı oluşturamadığı için, insanları zenginleştiremediği için, insanlara adil bir yargı sistemi ve güzel bir hayat sunamadığı için, o insanları yönetemediği için, yönetim becerisi gösteremediği için bugüne kadar elli dört yıl boyunca insanları demir bir yumrukla yönetti. Çok kuvvetli bir istihbarat ağıyla yönetti. Hem Halep'te hem de Şam'da bulundum ve her ikisinde de kalmış olduğumuz oteller, kalmış olduğumuz yerler hani lüks denebilecek yerlerdi. Heyetle gidilmişti. Biz de o heyetin içerisinde yer almıştık. Ve orada bile hani kaçıncı kattayım diyelim, yedinci kattayım. Çıkıyorsunuz yedinci kata, asansör açılıyor ve karşınızda bir koltuk ve orada oturan bir adam.
Ve çoğunlukla da böyle uyukluyor veya uyukluyor gibi görünüyor, bilemiyorum artık. Başka bir zaman gidiyorsun, dokuzuncu katta kalıyorsun, açılıyor asansör, asansörün karşısında yine bir adam. Bunların hepsi muhaberatın adamlarıydı. Otellerde bile her kata birer tane adam konulmuş idi. Suriye devleti bir istihbarat devletiydi. İnsanları sıkı sıkıya takip eden bir devletti. Otellerde olan takibat sokaklarda da vardı. Sadece sokaklarda değil, ailelerin içinde bile insanlar satın alınıyordu. Korkutularak, maaş bağlanarak ve Suriye'nin en büyük istihdam sağlayan kurumu muhaberattı. İşte bu korku devleti şimdi kendi içine yıkılıyor. Geçmişte yapılanların aynısını bu isyan eden insanların da yapması korkusu yaşanıyor. Bir de üstelik şimdi H T Ş dediğiniz örgüt içinde Cezayir'den, Özbekistan'dan, Afganistan'dan, dünyanın dört bir tarafından, hani bazılarının cihadist dediği İslamcı, radikal İslamcı, El-Kaide, IŞİD tarzında bir geçmişten gelen insanlar ve bunlar karşılarındakini kin gözüyle, öfke gözüyle görüyorlar. Müthiş bir kaçış var. İnsanlar yangından kaçar gibi kaçıyorlar. Ve Suriye ordusunda bazılarının isyancılara katıldığı, katılmak istediği yönünde de haberler var. Şimdi Hama'nın düşmesi gerçekten ama gerçekten çok mühim. Evet, Halep önemli bir ticaret merkeziydi ve kuzeyin başkentiydi. Ancak Hama Suriye'nin ortası diyebileceğimiz bir yerde bulunuyor ve Şam yolu üzerinde bulunuyor. Hama'dan sonra Humus var, elli kilometre kadar sonra ve Humus'tan sonra Şam geliyor, başkent geliyor, Esad'ın oturduğu yer geliyor ve orası ile Hama'nın arası sadece iki yüz iki yüz on kilometre kadar. Eğer Hama düşerse Humus'un düşmesi çok kolay olacak gibi görünüyor. Neden? Çünkü Humus ile Hama arasındaki mesafe elli kilometre civarında. Yani çok çok az. Peki muhalifler Hama'yı aldıktan sonra Humus'u da almayı başarırlarsa ne olacak? Olacak şey şu. Suriye rejiminin Şam'ın Batı Suriye ile yani Lazkiye ve çevresiyle bağlantıları kopuyor. Oysa ki Şam'a en büyük destek verecek insanlar Batı Suriye'de yer alıyor. Çünkü mezhepsel bir dayanışma söz konusu. Esad'ın ailesi, çevresi, iktidarda, yönetimde yer alan önemli komutanların pek çoğu bu bölgeden geliyor. Ayrıca lojistik açısından da bu çok önemli. Biliyorsunuz İsrail ile Hizbullah arasındaki savaş nedeniyle Lübnan-Şam arasındaki lojistik hatlar kopuk durumda. Normalde Şam'ın lojistik ayağı neresidir? Lazkiye'dir, Tartus'tur, Batı Suriye dediğimiz bölgedir. Çünkü Batı Suriye Akdeniz kıyılarında yer alıyor. Şam'ın Akdeniz'le bağlantısı kopuyor. Denizle dünya ile bağlantısı kopuyor. Ve muhalifler daha rahat saldıracaklar. Çünkü Şam'a takviye yapma imkanları ellerinden gidiyor. Daha önce İran ve Rusya Halep'i de kullanarak, oradaki havaalanını da kullanarak karadan ve havadan Suriye'ye bazı lojistik destekler yapıyordu. Şu anda ise Şam geriye çekildikçe lojistik bağlantılarını, hayat bağlarını kaybediyor birer birer. Ve biraz önce söylediğimiz en kötüsü Şam için nedir? Askerlerinin korkmaya başlaması, paniklemiş olması, elinde tank olmasına rağmen, tüfek olmasına rağmen, silah olmasına rağmen insanlar yangından kaçar gibi kaçıyorlar. Bu insanları yeniden geri döndürmek, muhaliflerin üzerine salmak pek mümkün gibi durmuyor. Çok olağanüstü bir gelişme olmazsa, mesela Irak'tan elli bin işte ne bileyim milis gelmezse, İran'dan asker gelmezse, Rusya havadan çok yoğun bir bombardımana başlamazsa, muhaliflerin Şam'a varması çok uzak bir ihtimal değil. Bu iş başladığında en karamsar senaryolarda bile deniyordu ki Esad rejimi Şam ve çevresinde ve Lazkiye bölgesinde devam eder. Yani Nusayrilerin ağırlıkta olduğu, Esad yanlılarının ağırlıkta olduğu küçük bir Suriye ortaya çıkar. Fakat gelinen noktada Lazkiye bölgesi ile Şam bölgesi arasındaki bağlar koptu kopacak. Ve hatta bırakın hani bağların kopmasını, Şam'ın düşmesi de o kadar uzak bir ihtimal gibi görünmüyor. Çünkü H T Ş güçleri pikaplarla, arabalarla, önlerine tankları katarak, zırhlı araçları katarak saatte yetmiş seksen kilometre hızla bazı yerlerde hızla Şam'a doğru ilerliyorlar. Pek çok bölgede, köyde çatışma olmuyor, savaş olmuyor. Çatışmanın olduğu bölgelerde bu çatışmalar birkaç gün içerisinde isyancıların lehine çözülüyor. Hama'nın lojistik açısından, stratejik konum açısından önemini anlattık. Hama'nın bir başka önemi daha var. H T Ş lideri Ebu Muhammed Jolani diyor ki kırk yıllık bir yarayı temizledik Hama'yı alarak. Hama'nın alınmasının temsili bir değeri var. Neden temsili bir değeri var? Çünkü Hama bin dokuz yüz seksen iki yılında tarihin gördüğü en büyük ayıplardan, utançlardan birini yaşamıştı. Hama o tarihlerde Müslüman kardeşlerin merkezi sayılabilecek bir konumdaydı. Ve orada çıkan isyanı Hafız Esad rejimi öylesine kanlı bastırdı ki Ve bu olaylarda rejimin iddiasına göre en az on bin insan hayatını kaybetti. Fakat muhalif kesim diyor ki ölü sayısı kırk bine kadar çıktı bu olaylarda. Ve Hama Esad rejiminin kirli yüzünün sembolü haline geldi. Kuşatma yaklaşık bir ay sürdü ve Hafız Esad şehri Suriye Hava Kuvvetleri'ne bombalattı. Daha sonra da kardeşi Rıfat Esad topçu birlikleriyle şehrin belli bölgelerini düzenli bir şekilde bombaladı. Şehirde sivil silahlı ayrımı yapılmadı. Hatta ve hatta ibreti alem olsun diye Hama'nın belli bölgelerinde kediler, köpekler bile öldürüldü. Şimdi bir bölgeye bu kadar çok nefret yağarsanız ve ülkeyi sadece korkutarak, öldürerek, baskıyla, güç göstererek yönetmeye kalkarsanız evet yönetirsiniz. Bakın elli dört yıl olmuş Esad rejimi Suriye'de. Ama sonunda ne olur? Sonunda ülkeniz kaybeder. İnsanlarınız kaybeder. Ülke yönetmenin sırrı kalpleri ve gönülleri ve beyinleri kazanmaktır. Onların gönüllü katılımını kazanmaktır. Bunu nasıl yaparsınız? Ekonomiyi düzeltirsiniz. Bunu nasıl yaparsınız? İnsanlara saygı duyarsınız. Bunu nasıl yaparsınız? İnsanları da yönetime dahil edersiniz. Ve herkes o bayrağa baktığı zaman, o ülkeye baktığı zaman kendi geleceğini, çocuklarının geleceğini görür ve geçmişin güzel hatıralarını zihninde canlandırır. Suriye'nin yaşadığı trajedi bir ülke nasıl yönetilmez, nasıl yanlış yönetilirin en güzel örneğidir diye düşünüyorum. Hama şehri bin dokuz yüz seksen iki olaylarından sonra çok karanlık bir yer olarak kaldı ve rejim oraya bazı insanları da yerleştirerek sakin tutmaya çalıştı o bölgeyi. Fakat Hama Arap Baharı başladığında, yani Arap ülkelerinde isyanlar başladığında, ayaklanmalar başladığında Suriye'deki Arap Baharı'nın merkezi oldu ve çok kuvvetli gösteriler Hama şehrinde yaşandı. Hama'daki insanlar Erhal ya Beşar diye bağırıyorlardı. Yani artık çek git Beşar, yeter artık, şimdi gitme zamanı, hadi git artık diye bağırıyorlardı. Fakat Beşar gitmek yerine baskıyı tercih etti ve protestolara önderlik eden sivil toplum lideri yakalandı ve yine ibreti alem için Esad güçleri tarafından boğazı kesildi. Şimdi bu tür vahşi olayları yaşamış askerler bu olayların kendilerine geri dönmesinden endişe ediyorlar. H T Ş'nin lideri Jolani böyle intikamlar almayacaklarını açıkladı ve Hama'da intikam almayı engelleyeceğini söyledi. H T Ş şu ana kadar çok akıllı gidiyor. Bir IŞİD, bir El-Kaide hatalarını yapmadan devam ediyorlar. Gerçek yüzleri nedir? Yoksa şu anki konumlarını, görüntülerini koruyabilecekler mi? Bunu bilemiyoruz. Fakat şu ana kadar ne işkence görüntüleri gördük, ne eziyet görüntüleri gördük, bunları görmedik. Bir taktik olarak belki de belli bir saate kadar H T Ş şu anda kapsayıcı, kavrayıcı olarak hareket ediyor. Bu doğru bir strateji, askeri açıdan da doğru bir strateji. Çünkü bu sayede karşı cenahtan kendi lehinize adamlar çekebilirsiniz. Esad'ın yanından iki üç komutanı, valiyi ikna belki edebilirsiniz. Kim bilir? Ve bazı katılımların olduğu söyleniyor. Silahlarıyla H T Ş'ye gelen ve biz de size katılmak istiyoruz diyenler var. Şehirde iki bin on bir yılında sekiz yüz binden fazla insan yaşıyordu. Fakat bu iç savaş ortamında Esad rejimi doğrudan Hama bölgesindeki kitleleri hedef aldı ve buradaki insanlar, kaçabilenler kaçtılar. Yurt dışına kaçtılar. Türkiye'ye, Lübnan'a ve diğer ülkelere nereye gidebilirlerse oralara kaçtılar. Şu anda şehir bir savaş meydanı gibi ve H T Ş şehre girdikten sonra ilk iş olarak hapishanelerin kapısını açtı. Bu tür ülkelerde, yani diktatörlüklerde, demokrasinin olmadığı, hukukun çok zayıf olduğu ülkelerde enteresan bir şeydir. Hapishaneler adaletsizliğin sembolü olarak görülmüştür. Hapishanelerin kapısını açtığınızda dışarı çıkanların masum insanlar olduğunu düşünürsünüz. Demokrasinin olduğu ülkelerde adaletin sembolü mahkemelerdir. Demokrasilerin olmadığı, hukukun işlemediği ülkelerde adaletin sembolü, zulmün sembolü hapishanelerdir. İşte biz bunu Suriye'de, Hama'da birebir yaşadık. H T Ş Halep'te de benzeri bir şey yapmıştı. Girdiği yerde ilk iş olarak hapishanelerin kapısını açıp içeridekileri saldı ve hiç kimse de dışarı çıkanların gerçekten suçlu olduğunu düşünmedi. Şimdi ne olacak? Hama'dan sonra muhalifler Humus'a yöneldiler ve Humus'ta bir rafineri de var. Devlete ait iki rafineriden birisi burada. Yani sadece lojistik hatları kesilmiyor. Aynı zamanda Suriye'ye petrol damıtan, petrolü rafine eden bir tesis de kapanma tehlikesiyle veya Şam'a ürün gönderememe tehlikesiyle karşı karşıya kalıyor.
Esad için saatler var demek belki de garip olmaz. Belki Şam'ın içinde kendi işlerinde bir iç darbe yaşanır. Esad'ı devirip başka bir heyet kurarlar ve bir barış teklif ederler, bir anlaşma teklif ederler. Bunu bilemiyorum. Suriye'de yaşanan olaylarla ilgili dün yayınladığımız en son videoyu da izlemenizi ben özellikle tavsiye ediyorum. Dünkü video oldukça uzundu biliyorum. kırk küsür dakikalık bir videoydu. Ama Suriye'de ne oldu ve yarın ne olacak konusunda anlatılması gereken pek çok şeyi o videoda anlatmıştık. Bunları tekrar tekrar anlatmak istemiyorum. Lütfen o videoyu izlemediyseniz izleyiniz. Peki Esad bundan sonra ne yapacak? Esad son çırpınışlarını yaşıyor. İran'a yalvarıyor. Buraya diyor asker gönderin. Irak'a telefon açtı ve asker istedi. Rusya'dan da yardım istendi ancak görünen o ki Rusya çok fazla uçak ayıramıyor Suriye'ye Ukrayna'daki savaş nedeniyle. Esad'ı ne kadar önemsiyorlar bilmiyorum. Rusya'nın derdi Suriye'deki iki üssünü koruyabilmek. Bir deniz üsleri bir de hava üsleri var Akdeniz kıyısında. H T Ş Rusya'ya dokunmayacağını açıkladı ve Rusya şunu söyledi. Biz iktidara geldiğimizde de o üsleri koruyabilirsin, merak etme. H T Ş son derece diplomatik davranıyor. Bir kurmay zeka ile hareket ediyorlar. Bunu sadece liderlerine vermek ne kadar doğru bilemiyorum. Çünkü H T Ş ile İngiltere arasında, Amerika arasında, hatta ve hatta İsrail arasında görüşmelerin, bağlantıların olduğu da söyleniyor. Elbette Türkiye ile de H T Ş'nin bağları ve bağlantıları vardır. Ama H T Ş'nin gerçek patronu kimdir? Bunu zaman gösterecek. Burada çok dikkatli olunması gerektiğini daha önceki videolarımızda hatırlatmıştık. İran Suriye'nin yardımına koşabilir mi? Bu biraz kolay değil. Neden kolay değil? Tahran bir yandan kendisi için korkuyor. Trump koltuğa oturdu oturacak ve şu söyleniyor. Hedefte İran var. İran'ın Suriye'deki ve Irak'taki bağlantıları temizlenecek, ortadan kaldırılacak. Lübnan'daki Hizbullah da ortadan kaldırılacak. Alınan karar bu yönde. Bunu başarabilirler mi bilemiyorum. Şu ana kadar İsrail-Amerika ikilisi bu yolda çok başarılı bir şekilde kendilerince ilerliyorlar. Suriye'de de İran'ın Suriye'ye müdahalesine mani oluyorlar. İ- İran, Irak'taki kendine bağlı, kendisine sempati duyan bazı milis güçleri Suriye'ye geçirmek için çok özel bir çaba sarf ediyor.
Irak sınırından Suriye'ye Haşdi Şabi gibi silahlı milis grupların girme çabaları görülüyor. Böyle bir takım sızmalar da var. Fakat Amerikalılar, Amerikan savaş uçakları sınırda bu tür milisleri vuruyor. Yani Amerika H T Ş'ye yardım ediyor. İsyana yardım ediyor. Irak sınırını tutuyor. Irak'ta da tereddütler var. Bir yandan kendilerine çok yakın gördükleri Esad ve çevresinin yıkılıyor olmasına üzülenler var Irak'ın içerisinde. Ve şimdi yardım etmeyeceksek ne zaman yardım edeceğiz? Ölümüne gidelim, yardım edelim diyenler olduğu gibi olayların Irak'a sıçrama ihtimalini kuvvetli görenler de var. İşte onlar diyor ki Suriye'nin iç işlerine karışmayalım. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Irak'ta Ulusal Şii Hareketi'nin lideri Sadr mesela bir açıklama yaptı ve Sadr dedi ki Irak dedi hükümeti, halkı, milisler ve güvenlik güçleriyle hiçbir şekilde Suriye'nin iç işlerine karışmamalıdır. Biz de Sadr hareketi olarak yani Suriye'nin iç işlerine karışmama ve Suriye halkının kararlarına karşı durmama tutumumuzu sürdürüyoruz. Biliyorsunuz Sadr ile İran arasında bir mesafe var. Sadr aynı zamanda siyasi bir figür olduğu kadar dini de bir lider, ruhani lider diyebileceğimiz bir kişi. Onun görüşü çok önemli. Ve o diyor ki hükümet asker göndermesin, milisler de gitmesin. Ayrıca Irak halkı da heyecana kapılıp Suriye yoluna düşmesin. Çünkü neden? Suriye'de yaşanan olayların bir benzeri Irak'ta da yaşanabilir. Irak'ta da çok kanlı yeni bir iç savaş yaşanabilir ve Bağdat'taki rejim düşebilir. Suriye ile Irak insan profili açısından da coğrafi yapı açısından da birbirini andırır. Bundan korktukları için bunu istemiyor Sadr hareketi ve onun gibi düşünenler. Ve Amerika açıklama yapmaya devam ediyor. İran'ın Suriye'ye müdahale etmesine müsaade etmeyeceklerini söylüyor Amerikalılar. Diğer taraftan İsrail'in de bazı hava operasyonları olduğu iddia ediliyor. İsrail'in hedefinde kim var? Yine İranlılar var ve onlarla çalışan Hizbullah var. Evet, şimdilik burada isterseniz bağlayalım. Suriye'de hareketlilik devam ediyor. Ben dün videoyu çekerken Hama düşmüştü. Ancak Hama'yı değerlendirme işini aceleye getirmediğim için bugüne bıraktım. Şimdi Hama düştü ve ben onu anlatıyorum. Ancak bu video yayına girdiğinde Humus düşer mi yoksa başka önemli gelişmeler olur mu bunu bilemiyorum. Suriye'de olaylar saatlik değişiyor. Hatta haritalar değişiyor ve bunun anlamı Orta Doğu'nun değişiyor olması. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.